Bence bunu izleyelim ya. Twitch komik anlar 34 Team Noah. Bu arada YouTube'a hoş geldiniz tekrardan. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca her gün saat 10.00'da yayındayız. Siz de gelebilirsiniz.
Her şeyin başladığı an o uzay gemisi. Şimdi onun bileğinde bir sır ve güç gizli. Artık o süper güçlü, sıradan biri değil. O Ben 10.
Gene reklam mı? Lan ben o kadar reklam koymuyorum. Nasıl size reklam gelip duruyor? Neyse. Bekleyek madem reklam etmişsin. Bu arada YouTube'da siz de olsa da like atın. Yeter, devam.
Sürpriz bekleyin. Birdenbire uzaylıya dönecek o bilin. Zayıf, tuhaf, hızlı ve güçlü, her kalıba girer o Ben 10. Bütün gücüyle
Abi Ebonivon gözü çok iyi lan. Gri bu arada. Bildiğin gri yani. Ben kendi gözlerimi gri sanıyordum. Ama Ebonivon tam gri. Bu hesap YouTube sizin şartlarına riayet için kapatıldı. Neden sonra senin niyete girmeye çalıştım. Ne oluyor lan? Hesabım mı kapandı? Hayırlı olsun. Yok değil. Aradığımız hangisi lan? Benim açıklamadaki hesap mı? Ben değiştirmedim mi onu ya? Bir dakika durun bir, hesap kapanmadı değil mi? Hiçbir kapanmadı değil mi hesaplarım? Dur. <laughs> Açıklamadakini değiştirmeyi unutmuş olabilirim. Aynen. Denizhan'a bir şey yazıp gidebilirsiniz. Ünlem YouTube'da olması lazım. Doğru. En son ben Moobot'u kapatmıştım. Alırım onları geri ya. Yayın açmam ya bayağıdır. O üşendim.
Bütün gücüyle dava elinde.
Çıkartma Beyzan, çıkartma.
O kadar mı diyorsun?
Çıkartma abi, çıkamazlar.
Çıkıyorlar abi.
Çekil. Horaka konuştu mu?
Abi adam.
Onunu s**erim.
Ben kaçtım.
Seride ama bunu
teklif ediyorum.
Lan sen oğlum chat'teki kızları sadece... Lan! Oğlum bu benim kız kardeşim!
Abi bilerek yapıyor ya. Bak yemin ediyorum bilerek yapıyor ya.
Seni harbi s**eceğim. Henry gel bakalım.
Aç kapa yap.
Ben Aleyna diyeceğim, sen tilki sesi yapacaksın, tamam mı? Aleyna! Bu tilki sesi mi?
Ne amına koyayım ben hayatımda Tilki mi duymuşum?
Böyle tilki mi olur ya?
What the fuck?
Chat'e sürekli osurdum bilmem ne, başka osuran var mı diyen arkadaşa Eray'ın linkini atsanız artık yeter.
Oh shit.
Ne avlıyorsun bu? Kaç yaşında adamsın ya? 30 yaşında adam avlıyor evli barklısın içeride karım koyayım ya.
Gördüm.
Oğlum açılmayın öyle.
Şakalandın dostum.
Toparlıyorum ya kendimi. Let's go. Aynen toparladım kendimi.
Çok iyiydi.
Ya şansa bak. Süker. Adamı süker. Ona göre.
Yazık kafana.
Sadece İranlı erkeklerin girip kendilerini tatmin ettiği sitenin adı nedir?
E-Devlet demeyin, s**erim belanızı. Nasıl şaka amına koyayım E-Devlet? Salaklar. Allah Allah. İranlı mı? Afgan ve Suriyeli. Baba yayın geçmişi gider. Hadi yayın geçmişi siktir olup gitti.
Üçüncü ayımız kutlu olsun canım, hoş
Who is the fucking boss, bro?
Anan bro, anan.
Anana sıkayım.
No, no bro.
No, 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 no. Araspa çocuk.
Ben hiç kimseye vermeyeceğim.
Sen abla neden abla?
Vermeyeceğim.
Vereceksin lan.
Ya ülkemiz nereye gidiyor farkında mısınız?
Lan kadın! Ülke bir yere gidiyorsa oy versene ya. Aa!
Siktir ol git Kemal. Siktir ol git Kemal. Siktir ol git Kemal. Mersin'de doğdu, İstanbul'da oldu. O bu çocuğu Kemal Caparlar. Sikerim seni. Valla Fenerbahçe tribünde bunu bağırıyor millete ya. Seni sevmeyi
Eşarbını yanmalama, eşarbını yanmalama.
Eşarbını yanmalama, eşarbını.
Konuş bakayım.
Alo.
Alo. Sen çok şey izliyorsun değil mi?
Ne oldu kanka?
Semtu'yla şeyi izliyorsun değil mi amına koyayım? Şizo
Oğlum daha yeni izledik lan biz bunları, aynı videoyu mu izliyoruz biz? Yok.
izliyorsun değil mi?
Yok kanka, onlar kim? Beni saymadı.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
One mid.
Saatliği 100 liraya bana verecek var mı?
Bye bye.
Hile, hile kesin hile.
Ya şu patiklerimi giydiğim zaman nasıl mutlu oluyorum anlatamam size. Hiç evden çıkasım gelmiyor.
Hocam, mucize arıyoruz. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
43,5 azalt.
Bu gay mi?
Ya ya.
Eray, Nurten'le ben mi dese sen beni mi seçecektin?
Tabii ki de Eray'ı tercih edeceğim. Kapat lan. Doğru söylemiş lan. Haklı.
Kral.
Unuttuysanız
Ayrılınca gelen pişmanlık hissi.
size hemen bir tane daha vereyim. İtalyan Spy.
Oo, İtalyan Kemal oynuyor burada.
Wunderbar nine, baby nine, manitan, Taliban. Viski sek, üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir wine, gece club tavuk lime. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.
Evet. Oğlum bu bana ulti ulti ulti.
Kaçabileceğini san.
Abi abone olsam kızar mısın? Ona göre olacağım. Bayağı kızarım. Wonder hoş geldin 4. ayına. Wonder ne yapıyorsun lan burada? Samet teşekkür. Samet. Hoş geldin Samet, teşekkür ederim cömert ötürü.
Abone olun.
Dur kardeşim geçme.
Lan. Okulda
Kanka saçmalığı gördünüz mü?
Aha! Yes! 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 Hala! Şakalandın dostum.
Senin ben ananı s**eyim oyun gibi.
Ya görüşemiyoruz. Vallahi
sabahtan akşama kadar FIFA oynuyorum.
Abi.
Bizim herhalde bir yıl oldu ha görüşmeyeli.
Hadi.
Hadi.
Haydi arkadaşlar.
Haydi.
Böyle bir şey.
Senin anana oyun gibi.
Ne?
Sarı kim?
Kanka 3 kere bastım ileri atsın diye yemin ediyorum.
Sarı kim deyince
Şöyle. Beni şaşırttın. Beni şaşırttın diyelim, şöyle yapalım biraz da. Biraz hani duygularına doğru konuşalım Soraka'nın.
Kim kaçıyor?
Uzun aralardan sonra bilim adamları çok ciddi derecede bir araştırmanın içine girdiler. Megalodonların hala da yaşayabileceklerini düşünüyorlar. O sırada en son finale kalan Megalodon'un iskeletinden tam şu sesler çıktı.
Saat 200 Söyle.
Ceketi küpe de lazım yok. Bizi bozar. Gay miyim lan ben? <laughs> Bir anda bütün gayleri...
Acı sevmiyorsun ki sen.
Yani şu an çekti canım.
Lan dayı konuşamıyorum. Alo.
Oğlum acı sevmiyorsun. Nasıl çekti canın acı?
Anlık olarak ağzıma...
Böyle mi gireceğiz peki?
Ha öyle girebildiysen ne mutlu. Sen buraya gel. Allah Allah!
Ne yapıyorsun manyak?
Ben çok güzel kokuyor.
Bakayım. Sana yoksa benimkine sana vereyim.
Sabahtandır anasını bana koydu oyunun. Kanal onun diye bir şey demiyoruz. Ev onun. Misafirliğe geldik. Görüyorsun ama değil mi? Al abi Messi'yi.
Kanka bunu bilmeyen yoktur ya.
Ya yaz beni lütfen kalbine, yaz beni lütfen lütfen ya.
Dikkat et benim balığı tutma. Merak etme orası çok uzakta. Zaten küçücük senin balık nasıl tutayım? Ben büyük balık seviyorum.
15 santim küçük geliyor, doymuyorum.
Gülüyor lan, poz veriyor lan.
Gülüyor.
Gülüyor lan böyle yapıyor bak.
Oyun istiyor abisi.
Sence Hot Wheels araban çılgın Şarki'den
Uzun aralardan sonra bilim adamları çok ciddi derecede bir araştırmanın içine girdiler. Megalodonların hala da yaşayabileceklerini düşünüyorlar. O sırada en son finale kalan Megalodon'un iskeletinden tam şu sesler çıktı.
Lan daha yeni gördük bunu.
Keşfete girelim. Neydi Frosty'nin adı? Oh yes, motherfucker motherfucker.
Oğlum şu kız çok güzelmiş lan.
Yes. Bir dakika hocam. <laughs> Yo yo. <laughs> Hayır hayır. Lan ne sabı?
Bırak kırarsın kırarsın. Ben onu düzeltmek için çok uğraştım lütfen.
Adam kırarsın dedi ama.
Olacak mı sandın? Bence sen uykuya erken daldın. Aynen.
Daha değişik evet.
Arda abi, O etle ebabı yapabiliyor musun?
Ebabı mı? Ebaba ne ya?
Zelal'in seni yalamasından anlamalıydın. Önüne geleni yalıyor. Atlıyor üstüne, sarılıyor, emcikliyor.
Ağlama hadi oyna.
Didem abla mıydı o?
Küçük vardı.
Hayatında sana hiçbir şey olamayacaksın diyen belirli bir kesim var. Onları duyar gibi. Hala daha yaşıyorsun. Hala nefes alıyorsun. Hala daha buradasın. Hala chattesin. Hala bizimlesin. Sen malsın.
Ha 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 Haaland. Ha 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 Haaland. Ha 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 Haaland. Ne olurdu gelsen bize.
Siktir.
Haaland baba. Haaland baba. Ole. Haaland baba. Ole.
Siktir.
Haaland.
Güzel böyle. Like. YouTube tekrar. Görüşürüz. Biz devam ediyoruz.